Elhamdülillah.
Geçmiş olsun, hasta mı oldun?
Hayır, alerjik bir durum. Arada bir oluyor.
Hapşırma esnasında birçok bakteri ortaya yayılıyor ve biz onları göremiyoruz.
Ancak mikroskopla görebiliyoruz.
Ders kitaplarımızdan öğrendiğimize göre mikrobiyolojinin babası olarak bilinen Louis Pasteur, hastalık etkeni mikrobu bulan ilk kişi olarak biliniyor.
Doğrudur. Ancak henüz ortada mikroskop yokken mikrop ile ilgili bilgileri bize ilk veren ünlü hekimimiz İslam bilginlerinden İbn Sina'dır.
Pasteur'den bin yıl önce mikrop fikrini ortaya atan ilk bilim insanımızdır. Hatta eserinde şöyle diyor. Her hastalığı yapan bir kurt vardır. Ne yazık ki biz onu görebilecek vasıtalardan mahrumuz. Bu ifadesinde hem mikroptan bahsediyor hem de mikroskoba dikkat çekiyor.
Kesinlikle öyle. Burada mikrobun görülemeyecek kadar küçük olduğunu ve hastalık yaptığını dile getiriyor.
Arkadaşlar, İbn Sina gelmiş geçmiş en büyük hekimlerden biri olarak görülür. Tıp, matematik, kimya, astronomi, fizik, felsefe, jeoloji ve müzik alanında birçok eserler vermiş Müslüman bilim adamımızdır.
Batı dünyasının Avicenna olarak isim koyduğu ve filozofların prensi diye nitelendirdikleri bir bilim insanımızdır. dokuz yüz seksen yılında günümüz Özbekistan'da yer alan Buhara'da dünyaya gelmiştir.
Çok zeki bir bilim insanı olduğunu biliyoruz. Öyle ki on yaşında hafız olmuş ve on altı yaşında başladığı tıp eğitimini iki sene gibi kısa bir sürede tamamlamıştır.
Evet, daha genç bir yaştayken küçük ve büyük kan dolaşımlarını birbirinden ayırmış, kalp ve damar sisteminin temelini atmıştır. Sadece tıp değil, felsefi konularla da meşgul olmuştur. Zaten felsefenin tüm alanlarında kendini yetiştirdikten sonra tıp tahsiline başlamıştır.
Kitab-ı Şifa İyileşme Kitabı ile El Kanun Fit Tıp, Tıbbın Kanunu adlı eserleri ile çok ünlüdür. Bu iki eser Orta Çağ üniversitelerinin tamamında okutulmuştur. yedi yüz yıl Batı'da ders kitabı olarak okutulmuş ve birçok kez Latince'ye çevirisi yapılmıştır.
Hatta bu eser Montpellier ve Louvain'de bin altı yüz elli yılına kadar tüm öğrencilerin okuduğu ders kitabı olmuştur. Eserleri Latince'ye ve oradan da İngilizce, Fransızca, Almanca gibi çeşitli dillere çevrilmiş ve on sekizinci asra kadar Avrupa üniversitelerinde okutulmuştur.
İbn-i Sina salgın hastalıklar konusunda da çalışmalar yapmış. Tıbbın Kanunu adlı eserinde sıtma hastalığının sazlık ve bataklık yerlerde görüldüğünden hareketle hastalıkla sivrisinekler arasındaki ilişkiye dikkat çekmiştir.
Dahası veba salgını ile fareler arasındaki münasebeti belirtmesi ve sudaki kokuşmaya yol açan Cinnül Ma adını verdiği varlıklardan söz etmesi de çok önemlidir.
Buradaki cinnülma mikrop oluyor arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? İbn Sina mikroskobun keşfinden önce mikroplardan bahsediyor.
Hastalıkları tedavi ederken de bugünkü modern tıpta olduğu gibi hastaların bünyelerine, mizaçlarına, yaşayışlarına, aldıkları gıdalara, yaptıkları beden hareketlerini sorar ve dinlerdi. Sonra da hastanın vücudunu baştan ayağa kadar tetkik eder, karaciğer ve dalağı eliyle yoklardı.
Vitaminlerin vücutta parçalanarak kana karıştığını, dolayısıyla kanın taşıyıcı bir özelliği olduğunu da ilk ortaya koyan odur. Vücuttaki yumuşak beyin dokusuyla sert kemik dokusunun iltihap kapabileceği düşüncesiyle yüzyıllardır doğru bilinen yanlışı çürüten tek hekimdir.
Elleriyle vücuttaki iç hastalıkların tespitini yapan, şeker hastalığının tanısını idrardaki şeker oranının ölçülmesiyle ortaya koyan, hatta dahili operasyonları narkozla yapan ilk hekim İbn Sina'dır.
İçme suyundan gelen mikropların insanların vücuduna zarar verdiğini tespit ederek su arındırıcı filtreyi icat etmiştir. Ayrıca sarılık ve şarbon hastalıklarının nedenlerini gelişim süreçleriyle birlikte açıklamıştır.
İbn Sina'nın bir hekim olarak başarılarını saymakla bitiremeyiz arkadaşlar. Ruh ve sinir hastalıklarına sahip kişilerin batıda karanlık odaya konulduğu veya zincire vurulduğu bir çağda o hastalara müzik eşliğinde tedavi uygulanabileceğini söylemiştir.
İbn Sina tıp ve felsefe alanına ağırlıklı olmak üzere toplam iki yüz kitap yazdığı biliniyor. Batılılarca Orta Çağ modern bilimin kurucusu ve modern tıbbın babası olarak tanınmıştır.
Bugün onun anısına kurulan hastane, fakülte ve üniversiteler vardır. Dante on dördüncü yüzyılda yazdığı ünlü ilahi komedi oyununda onun adına yer vermiştir. Paris Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde portresi asılıdır. Ay üzerinde bir kratere İbn Sina krateri adı verildi. Çeşitli ülkeler onun anısına madalyon, para, zarf ve pul bastırdı.
Tarihin en büyük hekimlerinden birinin İbn Sina olması bizleri çok gururlandırdı.